Selam arkadaşlar, yepyeni bir Minecraft bölümüyle hepinize karşınızdayım. Bugün dünyanın en güzel ama en güzel silah modunu tanıtacağım arkadaşlar. Tanıtacağım demeyeyim de yani göstereceğim gibi bir şey. Şimdi eğer siz bu videoya temizinden bir 11 like atın, ben de size bunun nasıl indirileceğini göstereyim. Bakın 11 like'da nasıl indirilir onu göstereceğim. Bildiğiniz gibi normal mobilde silah modları yay gibi çekip ateş ediyorsunuz ama bu çok güzel bir mod arkadaşlar. Şimdi görürsünüz zaten. Bakın. Ben şimdi az az bir şey silah var ama yani beta'da olduğu için az bir şey silah var ama onu da yakında getirir. Function bir dakika. Get good. Evet, alıyorum. Ve silahlarımızı aldık. Şimdi bu silahlar az, yani az var ama bence şu anlık idare eder. Hatta belki vardır ama ben bilmiyorumdur. Bunu envanterden alamıyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Şimdi burada Barrett M8A1 var. Bakın. Eğildiğinizde dürbün açıyor. Kalktığınızda tekrar normal. Mesela şu kurda tek atarım. Tabi tutturabilirsem. Ben birazcık bu modu anlayamadım. Tutturdum. Çünkü telefonda iyi nişan alınmıyor. Ve şunu da söyleyeyim, basılı kalarak ateş ediliyor. Şuradan bir şunlar XP'leri alalım. Aynen. Şimdi sıra AWP'ye geldi. Zaten bu, yani bunu bence boş verin. Sesini de kısayım. Çünkü bunun sesi aşırı fazla. Sesini kısmasam ben de gidecektim. Çok fazla bir sesi var. Şimdi Taurus. Taurus. Normal tabanca yani. Ne beklersiniz ki? Bir de şunu da göstereyim. Bu özellik bayağı iyi. Aa bakın. Bir de şurada karakterimize baktığımızda silah tutuyor. Mesela bu pompalıyı tutalım. En sevdiğim bu arada pompalı benim. Bakın elinde pompalı tutuyor. Ve şunu söyleyeyim. Camları kırıyor arkadaşlar. Cam hiçbir şekilde cam bırakmaz. Mesela tabanca. Bakın kırdı, gördünüz mü? Yani o modu bu kadar gerçekçi yapmışlar ki. Yani sadece bir tane otomatik silah olması ben üzüldü beni ya. Bu pompalı çok iyi ya. Bir de şimdi size şunu söyleyeceğim. Bir dakika, ilk önce şuradan şeyi alayım ben. Ya da direkt şuradan.
Şimdi arkadaşlar şunu söyleyeyim ama. Burada mermi değiştirmeler inanılmaz güzel. Bakın ilk önce bir mermileri bitirelim. Bakın bir şey geliyor ama bir dakika dur, ben şuna vuracağım. Nişan almak biraz zor ama pompalının mermisi yetişir mi? Yetişmez tabii. O ne kelime yetişmez. Şuradan. Bu da yetişmez ya. Bakayım. Öl. Oo, bayağı yetiş. Neyse. Biz mermilerinin hepsini bitirelim. Bakın. Ateş etmeye çalıştığında böyle bir ses geliyor. Şimdi bu pompalının şeyini buluyorsunuz. Evet, buldum. Buymuş. Şimdi bunu üstüne basılı kaldığınızda bakın değiştirecek. Ve ses efektleri de var. O çok iyi olmuş. Öyle bir ateş eder. Neyse arkadaşlar, oyunda kasmaya başladı videodayım diye. Şimdi bunu deneyelim. Bu böyle. Bunu deneyelim. Normalde burada şeyler de vardı ya. Sanki bu AWP'ninki böyle değildi. Neyse, son olarak şu ikisi kaldı. Yok, bir şeyler var. Normalde böyle değil bu. Bak evet arkadaşlar, bir şeyler var. Oyun kasıyor diye. Normalde bu böyle değil. Orada mermileri falan şarjörleri çekiyor, hazır koyuyor ama şimdi burada iyi gözükmüyor. Bilmiyorum niye. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Eğer bu video 11 like gelirse bu modun indirme nasıl indirilir onu göstereceğim. Bakın hala gidiyor bakın. Bak bak mermilere bak mermilere. Allah. Bir dakika ya. Ha bakın. Allah. Bakın mermilere arkadaşlar. Orada hala gitmeye çalışıyorlar. Bir de bombamız var. Bir dakika, bombayı da şöyle bir göstereyim mesela. Nereye, şu ağaca mı atsak?
Bakın normalde elle atma efekti var ama videodayım diye oyun kasıyor. O yüzden de şey oluyor. Ve bu bomba 3 kere patladığı için bence Survival'da gayet işinize yarayabilir. Bakın madene kazarsınız. Bedrock hariç her şeyi kırıyor. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Bu videoya güzel bir like bekliyorum ya. Bakın AVM'de tutuyor. Vur, bak eğer like atma Allah. Like atmazsanız bu taşı vurur gibi vuracağım. Bakın. Böyle. Gördünüz mü? Neyse arkadaşlar, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı da kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.